Med delilu ala ta'rifi bil erkanil hamseti inde't tafsil. Peki İslam kavramıyla bizim şartlarıyla saydığımız İslam, işte namaz, oruç, hac, zekat, kelime-i şehadet, bu manaya geldiğinin delili nedir? İkinci manaya geldik. O da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin meşhur Cibril hadisi var. Cebrail, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bir sahabenin, bir insanın suretinde geliyor. Bir insan şeklinde geliyor. Melekler demek ki Allah dilediğinde insanların şekline ne yapabiliyor? Girebiliyor. Cebrail de bir keresinde bir insan şeklinde Peygamberimizin yanına geliyor. Sorular soruyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a diyor ki İslam nedir? Ahbirni, bana haber ver. Aleyhisselatü Vesselam diyor ki El-İslamu en teşheden la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah ve tukime salah ve tu'tiye zekâ ve tasûme ramadâne ve tehuccel beyte in istata'te ileyhi sebîlâ. Peygamberimiz de cevap veriyor Cebrail'e. Diyor ki İslam nedir? En teşhede en la ilahe illallah. Şahitlik etmek. Şahitlik etmek. Şahitlik etmek ne demek arkadaşlar? Şehadet kelimesi, şahitlik etmek. Şahitlik etmek kavramı arkadaşlar, bir, haber vermek, dışa vurmak yani. Dile dökmek. Neyi? Yakinen bildiğin ilim ile, yakinen bildiğin şeyi. Hani biz diyoruz ki şehadet ederim ki Allah'tan başka hak ilah yoktur. Şahitlikte ne var? Şahitlikte uyanık olmak var bir kere, uyuyacağız. Şahitlikte değerli kardeşlerim, ilim üzere, yakin üzere bildiğimiz bir şeyi açığa vurma, haber verme var. Yani eşhedü dediğin zaman bu, bu, bunu söylüyorsun. Bugün birçok Müslüman eşhedü en la ilahe illallah diyor ama manasını bilmiyor. Şahitlik demek bildiğin mana ile, yakin, şüphesiz. Olayı anlamışsın, kavramışsın, onu açığa vuruyorsun. Diyorsun ki la ilahe illallah. Sorulduğunda manasını biliyorsun. Nedir? Allah'tan başka hak ilah olmadığına şahitlik etmek. Az sonra gelecek la ilahe illallah'ın manasında. La ilahe illallah ne demek? Ve enne Muhammeden Resulullah. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın Resulü olduğunu ne yapmak? Kabul etmek. Dikkat ederseniz bu rivayette, bu lafızda eşhedü enne Muhammeden abduhu yok. Ezanda da müezzin ezan okurken ne diyor? Eşhedü enne Muhammeden Resulullah diyor. Resul, değil mi? Abduhu yok. Ezanda abduhu var mı? Yok arkadaşlar.
İlim ehli diyor ki abduhu kelimesinin zikredilmemesinin sebebi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin gelmiş olduğu toplumda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın kulu olduğunu inkar eden insanların ne olmaması? Olmaması. Vurgu burada neye yapılıyor? İnkar edenler için inkar ettiği kısma yapılıyor. O da onun Allah-u Teala'nın neyi olması? Resulü olması. Onun için ezanda dikkat edin. Ve bu hadisin lafzında mesela ve birçok hadislerde e, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Çünkü abd olması, Allah'ın kulu olması e, onun muhalifleri tarafından biliniyordu zaten. Tabi daha sonradan e, kişiler hakkında aşırı gidenler, e, peygamberler hakkında, veliler hakkında gidenler olduğu için özellikle e, abduhu ve rasuluhu kısmını ne yapmak lazım? Ortaya çokça e, koymak lazım. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin onun varisleri olan e, kimselerin hakkında bu hususta itikadi olarak sınırı aşmış kimseler olabiliyor değil mi arkadaşlar? Namazı kılmak, zekatı vermek, e, Ramazan orucunu tutmak, güç yetirebilen, yol bulabilen kimse için de hac etmesi. Hadiste İslam neyle anlatıldı? Özel manasıyla, dar manasıyla. Ve kavlu sallallahu aleyhi ve sellem buniyel İslamu ala hamsin. İslam beş temel, beş esas üzerine bina edilmiştir. Şehadeten la ilahe illallah. Allah'tan başka hak ilah e, olmadığına e, ve İslam'ın geri kalan şartları zikrediliyor hadiste.